Merhabalar arkadaşlar, ben Fen Bilimleri Öğretmeni Nurcan Hoca. Bu videomuzda sizlerle birlikte 6. sınıfın 4. ünitesi olan madde ve ısının son kısmını, 3. kısmını işleyeceğiz. Konumuz yakıtlar. Evet, yakıtlar ne demektir? Yakıt ne demektir? Niye biz yakıtları kullanıyoruz? Isıyı elde etmek için veya araç ve makineleri çalıştırabilmek için yakılabilen, yanabilen maddelere biz ne diyoruz? Yakıt diyoruz. Şimdi bir maddenin yanabilmesi için ilk önce onun yakıcı olması lazım. Yani onu yakabilecek yakıcının olması lazım. Yanıcı bir maddenin olması lazım ve tabii ki de havanın, yani oksijenin olması gerekiyor. Sadece bunların olması yeter mi? Hayır. Belli bir tutuşma sıcaklığının da olması gerekiyor. Niye kullanıyormuşuz? Ya ısıyı elde etmek için ya da araç ve makineleri çalıştırabilmek için yakılabilen maddelere biz yakıt diyormuşuz. Isınmada, ulaşımda, elektrik üretiminde ve aydınlanmada yakıtları kullanıyoruz. Şimdi yakıtları 3 ayrı başlıkta inceleyeceğim. Katı yakıtlar, sıvı yakıtlar ve gaz yakıtlar. İlk başta katı yakıtlara bakalım. Yapısı katı olan yakıtlardır. Ne var burada? Odun var, taş kömürü, linyit, antrasit. Bunlar katı yakıtlara giriyor. Şunlar zaten kömürün çeşitleri. Katı yakıtlar kül ve dumanı çok oluşturduğu için en zararlı yakıtlardandır diyoruz. Yani en zararlı yakıt gruplarındandır. Kısaca bir bakalım nedir bunlar? Odun, ısı elde etmek için sobalarda kullanılıyor. Odunu kullanma amacımız ısı elde etmek. Isı değeri fazla değildir. Ve odunu kullanırken, yani odunu elde ederken yaş ağaçlar değil de kurumuş ağaçlar kesilmelidir. Çevreye zarar vermemek için ve bu kesilen ağaçların yerine de mutlaka yeni ağaçları dikmemiz gerekiyor. Kömür nedir? Yer altında madenlerden çıkartılır. Bitki atıklarının toprak altında uzun süre kalarak sıkışması sonucu oluşur. O zaman şu mantığı kurabilirsiniz. Ne kadar çok yerin altında kalıyorsa, ne kadar çok uzun zaman geçiyorsa o kadar enerji değeri fazladır. Kömür olarak, kömür çeşitleri olarak antrasit, taş kömürü, linyit, turbo ve bunların enerji verme bakımına göre sıraladık. En yüksek antrasitmiş. Neden? Çünkü bunlar yer altında en fazla Bekleyendir. En fazla kalan olduğu için. Antrasit ne? Isı değeri yüksektir dedik, sebebini söyledik. Kastamonu'da çıkıyor. Yani temel olarak bu ilimizde ortaya çıkıyor. Taş kömürü de yüksek kalorili olduğundan, çok fazla yüksek kalorili olduğu için evlerimizde değil de daha çok yüksek kalori gereken yerlerde demir çelik fabrikalarında kullanılıyor. Kok kömürü taş kömürünün ısıtılması işleminden sonra elde ediliyor. Bir alt birimi gibi düşünün. Odun kömürü de odunun havasız ya da oksijensiz ortamda ısıtılmasıyla oluşur. Mesela mangal yakımında o kullandığımız kömürler odun kömürü olarak geçer. Diğer bir başlığıma geldim. Sıvı yakıtlar. Sıvı yakıtlar da petrollerden elde edilen benzin, motorin, fuel oil, gaz yağı, biyodizel, ispirto, bunlar da sıvı yakıtlarımdır. Nasıl oluşuyor sıvı yakıtlar? Canlı atıklarının, yani petrol dediğimiz şey, canlı atıklarının yer altında zamanla fosilleşmesi ile, uzun yıllar kalmasıyla fosilleşmesi sonucu oluşuyor. Sıvı yakıtlar katı yakıtlara göre daha hızlı tutuşuyor. Diğer bir başlığımda gaz yakıtlar. Gaz yakıtları örnek olarak da likit petrol gaz, LPG dediğim, doğal gaz en masum gazlardandır. Hava gazı, biyogaz, metan, etan, bunlar da gaz yakıtlara giriyor. Şimdi gaz yakıtlar diğer yakıtlara göre kül ve duman oluşturmadığı için yine zararlıdır ama en azını soracak olursanız daha az zararlı olan gaz yakıtlardır diyebiliriz. Nedir? Şunlara bir bakalım, nasıl elde ediliyor, nerelerde kullanılıyor. LPG sıvılaştırılmış petrol gazıdır. Aslında ilk önce sıvı petrolden elde edilir, daha sonra bunun sıkışmasıyla gaza dönüşüyor. LPG gaz yakıtı olmuş oluyor yani. Rafinerilerden petrolün ayrıştırılması sırasında açığa çıkıyor. Nerede kullanıyorum? Mutfaklarda, şofbenlerde, araçlarda, bazı araçlarda yakıt olarak kullanılıyor. Hava gazı nedir? Taş kömürünün ısıtılması ile elde edilir. Isınma ve aydınlanma amacı ile kullanılır. Çok yaygın bir gaz çeşidi değildir. Doğal gaz nedir? Doğal gaz, gaz yakıtlarının içerisinde en masum gazdır. Niye? Çevreye en az zarar verdiği için. Nerede kullanıyorum? Evlerimizde kullanıyoruz. Sanayilerde yakıt olarak kullanılıyor. Kömür gibi havayı kirletmiyor ve bazı ulaşım araçlarında da kullanılabiliyor. Geldim diğer gaza. Biyogaz. Biyogaz da biyocanlı demek zaten kelime anlamı olarak. Bitki ve hayvan atıklarının çürümesiyle açığa çıkar. Elektrik üretiminde ve ısınma amacıyla da biyogazı kullanıyorum.
Şimdi enerji kaynakları, ne demek enerji kaynakları? İki grupta inceleyeceğim bunu. Bir yenilenemez enerji kaynakları, yani kullandıkça tükenen enerji kaynakları. Bir de yenilenebilir enerji kaynağı, yani kullandıkça tükenmeyen, sürekli yenilenen enerji kaynakları olarak iki başlıkta inceleyeceğim. Yenilenemez enerji kaynakları nükleer enerji ve fosil yakıtlar. Az önce gördüğüm kömür, petrol, doğalgaz, bunlar fosil yakıtlardır. Yenilenemez enerji kaynağıdır. Çevreye ve insana zarar veriyor. Küresel ısınmaya sebep oluyor. Nedir küresel ısınma? Şimdi bu yakıtları yaktığımızın sonucunda, yani yaktıktan sonra atmosfere bazı zararlı gazlar salınıyor. Şimdi şöyle dünyayı düşünün. Dünyayı çevreleyen atmosfer var. Temiz bir tabaka var. Ama bizim bu kullanım sonucu havaya, işte fosil yakıtların, nükleer enerjinin kullanım sonucu havaya kükürt dioksit, azot dioksit, karbondioksit gibi zararlı gazlar salıyoruz. Ve bu zararlı gazlar bu atmosferi incelttiği için güneş ışınlarını doğrudan emmeyi sağlıyor, sebep oluyor. Bu da küresel ısınmaya maalesef sebep oluyor. Yine bu gazların havadaki su buharı ile birleşmesi sonucu asit yağmurlarına, zararlı bir yağmurdur bunlar asitli olduğu için sebep oluyor. Nükleer enerji ise nükleer santrallerde atomun, güçlü elementlerin parçalanmasıyla açığa çıkıyor. Nükleer santrallerde kullanılıyor bunlar. Hangi elementlerden bahsediyorum? Mesela uranyum, plütonyum en çok kullanılan, nükleer santrallerde en çok kullanılan elementlerdir. Nerede kullanılıyor peki bunlar? Enerji üretiminde kullanılır diyorum. O yüzden çok tercih etmememiz gereken, kullanımı en aza indirmemiz gereken enerji kaynaklarıdır. Yenilenebilir enerji kaynağı var. Bu da kullanıldığında azalmayan ve çevreye zarar vermeyen enerji kaynağıdır. Hepsi masum enerji kaynaklarıdır. Sadece maliyeti çok fazladır. Yani buradan enerji elde etmek, bu doğal kaynaklardan enerji elde etmek diğerlerine göre maliyet anlamında daha fazladır ama temiz kaynaklardır. Neler var burada? Rüzgar var, güneş enerjisi var, hidroelektrik var, jeotermal var. Bakalım rüzgar enerjisi, rüzgar türbinlerinin, yani türbinleri kullanılarak rüzgarın bol olduğu yerlerde, rüzgar şiddetinin bol olduğu yerlerde elektrik enerjisi üretimine yarıyor.
Güneş enerjisi bütün enerjilerin temel kaynağıdır. Güneş enerjisi sayesinde biliyorsunuz dünya ısınıyor ve dünya aydınlanıyor. Canlılar fotosentez sayesinde kendi besinini üretiyor. Fotosentez yapabilen canlılar. Ve nerede kullanıyoruz biz? Güneş panelleri ile elektrik üretiminde ve sıcak su üretiminde kullanılıyor. Son olarak da seraların ısınılması için, ısıtılması işleminde kullanılır. Üçüncü hidroelektrik. Hidroelektrik de akarsu önüne setler, yani bu barajlar dediğimiz yerlere setler çekiliyor ve burada suyun toplanması sağlanıyor. Hidro zaten su anlamına geliyor. Serbest bırakılınca türbinler sayesinde yine burada da dönmesini sağlayan, o suyun dönmesini sağlayan türbinler kullanılıyor ki elektrik enerjisi üretilsin. Jeotermal de jeo yer anlamına geliyor, termal sıcaklık anlamına geliyor. Yer altındaki magmadan elde ediliyor. Nerede kullanılıyor? Elektrik üretiminde, seracılıkta, binaların ısıtılmasında ve kaplıcalarda kullanılır. Son olarak yenilenebilir enerji kaynağı biyokütle enerjisidir. Ne demek bu? Bitki ve hayvan atıklarından elde ediliyor. Bitki ve hayvan atıkları bir tank içerisinde depo ediliyor ve bu tank içerisinde sıkıştırılınca, depo edilince çürüyor. Çürüdükten sonra da bir gaz oluşuyor. Bu gazdan enerji elde ediyoruz biz. Nerede kullanıyoruz? Evlerde yakıt veya elektrik enerjisi üretiminde kullanılıyor. Şimdi son olarak baca gazı zehirlenmelerine, yani soba zehirlenmesi dediğimiz olaya karşı bu olayı engellemek için, zehirlenmeyi engellemek için neler yapmalıyız ona bir bakalım. Birincisi, sobadan çıkan gazların uygun bir şekilde, uygun bir boru ile dışarı atılması gerekiyor. Yatmadan önce sobanın söndüğünden emin olunması gerekiliyor. Çünkü yattıktan sonra ne olacağını bilemiyoruz. Lodos ve fırtınalı günlerde soba yakarken çok dikkat edilmesi gerekiliyor. Düzenli aralıklarla muhakkak soba temizliğinin yapılması gerekiyor. Sadece soba değil, şofben ve kombide bulunan odalarda sürekli temiz hava alınması sağlanmalıdır. Gaz akışını dışarıya atabilmek için. Ve bu tarz kullanılan, yani şofben, kombi kullanılan evlerde, yani bu tehlikeli olan yerlerde mümkünse gaz dedektörleri takılmalıdır. Ve sürekli olarak uzmanlar tarafından kontrolleri sağlanmalıdır. Evet, ünitemizin sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.